Evet, nihayet Yokohama'ya geldik. Gundam robotunun olduğu yere geldik. Bu aslında çok ünlü bir anime. Dünyada çok izleyicisi olan bir anime Gundam. Ve onun kırkıncı yıl dönümünü kutlamak için bu robotu yapmışlar. Bu robotun uzunluğu on sekiz metre yüksekliği. on sekiz metre ve ağırlığı yirmi beş tonmuş. kırkıncı yıl dönümünü kutlamak için yapmışlar bu robotu. Ve gerçekten çok acayip gözüküyor. Ve bu robot kımıldıyormuş. En acayip noktası da o. Kımıldıyormuş. Kollarını kımıldatıyor, bacaklarını kımıldatıyor, kafasını kımıldatıyor ve eğilebiliyormuş.
白い鉄の柵にはお触れな、お触れにならないようお願いいたします。
Yakında kımıldamaya başlayacak. Herhalde çok acayip olacak. Hele ki Gundam fanatiyseniz bence büyülenirsiniz. Tahminim öyledir.
You belong to me. さよなら言えなくていつまでも抱きしめ たかった I belong to you.
Ve robot kımıldamaya başladı.
張り裂けそうになるこの胸を君に差し出して We belong がある私には。いくつもの罪を。
Bu arada bu dünyanın en büyük robotuymuş. Bence bu devasa robotu kımıldatmak için çok acayip bir teknoloji kullanılması gerekiyordur. Eminim yani. Bizi şimdi yukarıya alacaklar. Arkadaşlar burada iki çeşit bilet oluyor. İsterseniz ya aşağıdan izleyebiliyorsunuz. Onun bileti bin altı yüz bin yedi yüz yen bir yetişkin için. Eğer yukarıya çıkmak isterseniz robot, robotu daha da yaklaşmak için onun fiyatı bir yetişkin aşağı yukarı beş bin yen tutuyor. beş bin yen. Yani bayağı belli oluyor. Çok muhteşem bir teknoloji kullanılmış. O kadar ayrıntı var ki hani gerçekten adamları bravo. Bence Gundam fanları için müthiş bir park. Eğer Gundam'ı seviyorsanız burayı rahatlıkla gelebilirsiniz.
Confirmed. A P C is up and running.
マグネットフォーティの性能が予定通りなら、Gundam の動きがさらに加速されるはずです。
かどうかはパイロットの腕次第ってことね。
気に障る言い方ですね。また怒られちまった。機体性能ばっかりアップしたって。
Proved and transmitting. Please start test.
そういえば、オリジナルエーアイのシステムの不具合、最近収まったんだろ
そうらしいですね。システム開発チームの吉田氏、プログラムが安定してきたって言っていましたよ。
う。そうお願いしたいね。ミノフスキーフライト実験の。
僕はまた眠りにつく。話せて嬉しかったよ。君の金色の髪と青い瞳は懐かしい人を思い出させる。いつか。
Evet, Gundam robotunu da bitirmiş olduk. Onu da izlemiş olduk. Ve tadını gerçekten vardık. Eğer üst katı çıkmaya karar verirseniz yanlış yapmamış olursunuz. Ben Gundam fanı olmamama rağmen yine de çok zevk aldım. Bizim için Gundam turu bu kadardı. Şimdi dönüyoruz. Yani dönüyoruz derken gidiyoruz. Yolumuz Osaka. Osaka'ya gidiyoruz artık. Bir bilgi daha vermek isterim. Yokohama, yani Gundam robotun bulduğu yer Yokohama, Tokyo'ya yalnızca kırk kilometre. Buraya çok kolayca mı ulaşabilirsiniz trenle falan. Ve çok fazla zamanınızı da almaz buraya gelmek için. Tabii biz burayı Fuji Dağı'ndan geldik. Bizim için yol biraz meşakkatli oldu. Biraz sürdü açıkçası. Ama eğer Tokyo üzerinden gelmeyi düşünüyorsanız hiç zorluk yaşamazsınız. Fazla zamanınızı da almamış olur. Biz şimdi Osaka'ya gidiyoruz ve trenle üç saat yolumuz var. Ne kadar hızlı gidiyor gördünüz mü? Bu yanlışım yoksa eğer dünyanın en hızlı treni. üç yüz otuz kilometre hızla mı ne gidiyor yanılmıyorsam. Bu trenin adı Nozomi treni oluyor. Ve burada Japonya'da farklı farklı trenler oluyor. Hikari, Nozomi, Shinkansen ve hepsi kategorisine göre, lüksünü göre falan değişiyor. Tabii fiyatı da ona göre değişiyor. İstasyonu geleli aşağı yukarı yarım saat oldu ve şunu fark ettim. Burada sırf hızlı trenler işliyor. Mesela bu hat öyle bir hat. Ve hızlı tren hattı olmasına rağmen inanın bana her iki veya üç dakikada bir tren kalkıyor.
お足元にお気をつけください。
Zaten bizimki de gelmek üzere.
ごじゅ うさん号新大阪行きが到着いたします。
Az kaldı.
黄色い点字ブロックの内側まで名古屋から各駅に停まります。
Hikari six five three.
Evet, Japonya'da şu sistem çok çok iyi arkadaşlar. Bu bütün istasyonlarda bulunan bir şey. Yani siz mesela diyelim çantalarla geziyorsunuz bizim gibi koca çantalarla her tarafa gidemezsiniz tabii. Sıkıntı olur. Bu kazeleri böyle kiralıyorsunuz. Mesela açıyorsunuz böyle. Kiralıyorsunuz. Hop, çantanızı koyuyorsunuz içeri. Boy boy oluyor ve boyu göre de fiyat değişiyor tabii. Mesela şu kompartman beş yüz yen.
Üstünde yazıyor.
Sonra mesela burada seçiyorsunuz İngilizce örneğin. Basıyorsunuz. Mesela check-in basıyorsunuz. Ondan sonra kapıyı kapatın diyor. bin beş yüz iki. Kapattık.
Please start checking procedures following the instruction on the screen.
Şurada da bin beş yüz iki. Onaylıyorum. Nakit para beş yüz yen ve parayı da buraya atıyorum. Hop.
You will need the receipt to take out your baggage. Please be sure. Thank you for using.
Sizde bir kod veriyorlar. Bagajınızı alacağınız zaman bu kodu şey yapıyorsunuz, giriyorsunuz ve alıyorsunuz. Akşam yirmi üçe kadar bırakabiliyorsunuz çantalarınızı. Çok süper bir sistem bence. Sizin üzerinizden bayağı yük alan bir sistem. Ben beğendim açıkçası. Zaten Japonya'da birçok şey iyi oluyor böyle. Adamlar çok iyi düşünmüşler.
İçecek.
Şu küçük kız çok şirin ya. Şunu baksanıza ya. <laughs>
Japanese みたらし。
Mitarashi.
みたらし団子。
Bu bölümü izlediğiniz için sizlere teşekkür ederim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Ciao.